Katı ya da bu kadar kuralların, aynı kuralların burada olması da çok şahsi fikir.
Belki bölgelere göre değerlendirilebilir bazı şeyler.
Yani yönetmelik e, ayırt etmiyor. Onun uzmanı ben değilim ama yani bir yanmaz kapı meselesi var. Bu da şuradan kaynaklı. Bu binaların yangından korunması için yönetmelik sebebiyle ki demin bahsettiğim gibi yönetmelik yeni değişmiş bir şey değil. Yangından sonra yönetmelikte değişmiş bir şey de yok. Eskiden beri var olan ama uygulamada biraz esnek davranılan bir husus şu anda esnetilmeden katı davranılıyor.
Esnek davranılan.
Burada şudur, odaların koridora açılan kapılarının otuz dakika yangına dayanıklı olması kuralı var. Oda içindeki kapılar değil. Bunun da amacı şu, bir otel odasında ya da bir mekanda yangın çıktığı takdirde onun dışarıya otuz dakikadan en azından koruyabilmek ya da dışarıda koridordaki bir yangının odanın içine geçmesi için de otuz dakikalık bir yaşam kurtarma süresini kazanmak.
Evet, e, bakalım süreç ne getirecek? E, valilikten hani kulislerden e, birkaç turizmci e, iş insanımızın aldığı bilgilere göre sezon sonuna kadar çok fazla bir baskı yapılmayacağı yönündeymiş ama resmi bir yayınlanmış bir karar yok.
Evet. Yani şöyle sonuçları bilinen, ben şunu söyleyeyim. Denetleme şudur. Bugün bu tesislerin durumunu bakanlıkta, ilgili kurumlarda, bizler de mevcut yapısını zaten biliyoruz. Yani denetlediğin zaman Alanya'daki bütün tesisleri belgeli belgesiz neyle karşılaşacağımız bilinir. Bile bile bu işlere giriliyorsa bildikten sonra sorumluluk bilene geçiyor. Şu an <laughs> şu anda işletme sahipleri zaten sorumlu. Ha bu arada şunu söyleyeyim, işletme sahiplerinin bu tedbirleri alması kendi e, güvenlikleri için çok önemli.
Güvenlikleri içinde.
Burada zaten biraz önce bahsettiğim Kartalkaya'da birinci derecede bugün iş güvenliği mevzuatında da bütün mevzuatlarda da işveren çalışanının, müşterisinin can ve mal güvenliğini sağlamakla yükümlüdür. O sorumluluk işverenden zaten alınmış değil. Ama kurumlar için içine girip kurumların haberdar edildiği bu olayda kurumlar kendi görevlerini yapmaması halinde kurum sorumlu oluyor. O nedenle mümkün olduğu kadar kurumlara iş düşmeden işverenlerin bu yönetmelik şartlarına uygun hale getirmeleri de kendi menfaatlerine göre iyi olur diye düşünüyorum.